Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hazır kış mevsimi de yaklaşmışken size şahane evinizde yapabileceğiniz ve çok çok faydalı olan bir çorba tarifiyle geldim. Ispanak sapınız varsa kesinlikle artık ıspanak saplarınızı atmıyorsunuz. Onunla hemen çok çok sağlıklı bir çorba yapıyoruz. Öncelikle bir çay bardağı yeşil mercimeğimizi onun üzerine geçecek kadar bir suda haşlıyoruz. İyice pişmesini sağlıyoruz yeşil mercimeklerimizin. Yeşil mercimeklerimiz bir kenarda kaynarken bir adet soğanımızı kavuruyoruz. Bir adet soğanınızı 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ güzelce kavurabilirsiniz. Soğanımız hafif öldükten sonra diğer ana malzemelerimizi eklemeye devam edeceğiz. Bir yandan mercimeğimiz kenarda haşlansın ve iyice pişmeye çalışsın. Soğanlarımız gördüğünüz üzere kendini hafifçe bıraktı. Pembeleşmesini sağlamıyorum ama hafifçe ölmesini sağlıyorum gördüğünüz üzere. Şimdi ardından bir çay kaşığı kadar domates salçası ve yine bir çay kaşığı kadar da biber salçası birleştirdim ben soğanımıza. Güzelce soğanımızı salçamızla karıştıralım. Bu çorbayı yaptıktan sonra mutlaka yorumlar kısmında buluşalım arkadaşlar. Çok sağlıklı ve çok faydalı. Ben de önceden gerçekten ıspanağın başını atardım. Pek uğraşmazdım ama bu çorbayı denedikten sonra, keşfettikten sonra kesinlikle artık ıspanak saplarını atmıyorum ve zaten ıspanağın baş kısımları kesinlikle çok çok faydalı. Yeşil mercimek de çok çok faydalı biliyorsunuz ki. O yüzden kesinlikle kış mevsiminde geldiğinden dolayı artık bu tarz çorbaları değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Ben bugün ıspanaklı börek yapmıştım. İki kişi olduğumuz için az yapıyorum ve böylelikle ıspanak saplarım kalmıştı bu şekilde. Kaldıktan sonra araştırdım ve böyle bir güzel çorba vardı. Denedim, çok da beğendim. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Burada yaklaşık 4-5 deste ıspanak başı var. Bilginiz olsun. Öyle çok çok yok. O yüzden diyorum elinizin altında varsa yaptığınız yemeklerin ardından ıspanağın başını kesinlikle atmayın. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz çorbalarla. Şimdi ıspanak başımızı yine az önce kavurmuş olduğumuz soğanın içerisine ekleyelim. Ve biraz daha ıspanak başının kendini bırakmasını, aynı soğan gibi ölmesini bekleyelim.
Ispanak saplarım da kendini bıraktıktan sonra az önce haşlamış olduğum bir çay bardağı mercimeğimizi artık harcımızın içerisine ekleyebiliriz. Ben de bir avuç kadar biraz daha haşlanmış nohut vardı buzdolabımda. Onu da eklemek istedim. Çeşitlilik yaratmak istedim. Eğer yoksa koymayabilirsiniz ama varsa nohut da yakıştı açıkçası. Nohut da ekleyebilirsiniz bir avuç kadar. Bilginiz olsun. Şimdi hepsini güzelce bu şekilde karıştıralım. Şimdi artık çorbamız için 4 su bardağı suyumuzu az önce kavurmuş olduğumuz tüm malzemelerimizin üzerine ekleyelim ve güzelce kaynamaya bırakalım karıştırdıktan sonra. Çorbam haşlandı ve pişmek üzere. O sırada biraz da baharat eklemek istedim. Birazcık pul biberi, toz biberi ve kuru nane ekledim. Tabii ki isteğe göre arttırabilirsiniz. Çok az da karabiber ekledim, bilginiz olsun. Çeşitlendirmek istedim. Tekrardan şöyle güzelce bir karıştırıyorum tüm malzemelerimizi. Çorbamız nefis görünüyor ve evimiz nefis koktu. Bilginiz olsun. Yani bu kadar sağlıklı bir çorbayı mutlaka deneyin isterim. İçerisine yarım adet limon da sıktım. Biraz da tuzunu ayarladıktan sonra artık servis edebilirsiniz. Çok faydalı, kesinlikle deneyin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.